Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kışlık konserve tarifiyle geldim arkadaşlar. Öncelikle domateslerimizi yıkıyoruz. Bu arada domateslere bayıldım, çok güzeller. Yıkamış olduğum domatesleri bir kenara bırakıp hızlı bir şekilde biberlerimi topluyorum. Toplamış olduğum biberleri suyla hızlı bir şekilde yıkayıp hemen domateslerimin başına geçiyorum. Bir bıçak yardımıyla kabuklarını soyuyorum. Burada kabukların ince olmasına dikkat edin arkadaşlar. Kabuğunu soymuş olduğum domatesleri ince küp şeklinde doğruyorum. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen destekleriniz için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zile tıklamayı da unutmayın. Domateslerimi doğradıktan sonra biberlerimi doğruyorum. Her ikisini doğradıktan sonra ocağa geldim. Domateslerimi aldım. Üzerini örtüp yarım saat pişmesini bekliyorum. Pişmesini beklerken ara ara karıştırıyorum. Bir tutam tuz ekleyip doğramış olduğum biberleri ekleyip on beş dakika piştikten sonra kavanozlara alıyorum. Burada annemle ablamdan yardım alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen kapaklarını kapatıyoruz ve ters çevirelim. Burada kapakların yeni olmasına çok dikkat edin arkadaşlar. Bir gece bekledikten sonra tekrar ters çevirebilirsiniz.